Merhaba arkadaşlar, bugün bu pandemi döneminde elimizi yıkamanın önemli olduğunu açıklayan bir deney yapacağız sizlerle birlikte. Bugün bir tane kasemizi alıyoruz. Bir bardak su, sabun ve karabiber. İlk önce suyumuzu kaseye çorbamızmış gibi döküyoruz. Sonra karabiberlerimizi döküyoruz arkadaşlar. Ne kadar dökmeniz şeyde değil. Bakın arkadaşlar. Şu anda bu karabiberleri siz mikrop düşünün. Bu da sabun. Mavi sabun. Çok güzel bir rengi var mavi. Öyle bir mavi tonu ki. Bakın arkadaşlar, döktüğümüzde gördünüz mü? Bütün şeyler gitti. Bakın, döktüğümde oradaki şeyler gitti, gördünüz mü? Bunun gibi bu da elimizi yıkamanın önemini gösteriyor. Bu kadar.